Hiç açken markete gidip koca bir abur cubur reyonunu eve taşıyanlardan mısın? Ya da sadece zeytinyağı alıp çıkacaktım deyip kasaya geldiğinde 300 TL'lik tatlı sepetiyle buldun mu kendini? Ama merak etme, suç sende değil. Açken sen gerçekten sen değilsin. Bugün beynimizin açken nasıl çalıştığını, neden dürtüselleştiğimizi ve nasıl önlem alabileceğimizi konuşacağız. Birincisi, açlık eşittir karar merkezimizin çöküşü. Beynimizde bir prefrontal korteks var. Bu arkadaş bizim mantık merkezimiz. Ama açlık geldiğinde prefrontal korteks ben gidiyorum deyip sahneyi terk ediyor. Yerine kim geliyor dersin? Amigdala. Biz buna duyguların ve dürtülerin kraliçesi diyoruz. Yani mantık gidiyor, dürtü kalıyor. E tabi sen de gidip dondurmayı kahvaltı sanıyorsun. İkincisi, neden şeker ve karbonhidrat? Vücut kriz anında hızlı enerji ister. Ne en kolay ulaşılır? Tabii ki karbonhidrat. Hele o rafine şekerli olanlar. Beynin ödül merkezi. Parti vakti diye bağırıyor. İşte o yüzden açken bir salata değil de çikolata aklına düşüyor. Mantıklı yani ama biraz da tehlikeli. Üçüncüsü, dürtüsellik ve kontrol kaybı. Beyin açken risk almayı arttırıyor. Yani sadece çikolatayı değil, bugün diyeti bozayım, bir kereden bir şey olmaz gibi kararları da hızlı alabiliyorsun. Açlık, beynin bekle, düşün, değerlendir mekanizmasını devre dışı bırakıyor. Dördüncüsü, çözüm planla. Tokken seç, açken yeme. Peki ne yapmalı? Tokken markete git, ara öğünleri atlama, ara öğünlerle şeker dengesini koru ve kendine şu soruyu sor. Gerçekten aç mıyım yoksa sadece boşlukta mıyım? Beşincisi, Dengedia'da ne diyor? Dengediya yaklaşımında tek bir hedef var. Beyne, bedene ve ruh haline aynı anda iyi gelen seçimleri yapmak. Ne aşırı kısıtlamalar, ne boş serbestlikler. Burada hem bilim var, hem biraz mantık, hem de bolca kendine anlayış. Eğer sen de açken bambaşka biri oluyorsan yalnız değilsin. Ama güzel haber, bunun çözümü var. Abone ol, birlikte dengeyi kuralım. Unutma, açlık doğal ama denge öğrenilen bir şey. Kendine haksızlık etme. Açken verdiğin kararlar tokken seni pişman edebilir.